Gerçekten çok klişesin. Keşke biraz daha adam olsaydın da yaşadığın şeyin arkasında durabilseydin.
Bu sezon Kumru karakteriyle Yasak Elma dizisinin kadrosuna dahil olan Biran Damla Yılmaz, geçen cuma bir ödül törenine katıldı.
Biran Hanım iyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar, iyi sizi sormalı.
Teşekkürler, bizler deyiz. Çok güzel bir gecedeyiz. Siz ödül alacaksınız, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Vallahi çok gurur verici, çok güzel bir akşam. Benim için de bu, bu yoğun temponun arasında güzel bir motivasyon oldu. Mutluyum.
Çok da şıksınız bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Elbiseniz çok dikkatimi çekti.
Çok sağ ol.
Takılarınız da muhteşem.
Çok teşekkür ederim.
Siz de muhteşemsiniz.
İltifat üstüne iltifat alıyorum. Çok hoşuma gitti. <laughs>
Ee, bugün benden başka birinden, benim haricimde iltifat aldınız mı?
İlk iltifatı senden aldım. O yüzden seninki geçerli. <laughs>
Güzel oyuncu, Yasak Elma'daki rol arkadaşları Eda Ece ve Şevval Sam'la çok iyi anlaştığını söyledi.
Çok güzel bir sezonla sezona başladık. Çok da güzel gidecek inşallah. Reytinglerimiz çok güzel. Set de gayet güzel gidiyor. Bir sürü entrikayla devam ediyoruz.
Şevval Hanım'la Eda Hanım'la sürekli e, videolar geliyor. Sosyal medyadan takip ediyoruz.
<laughs> Vallahi ikisiyle de çok iyi anlaştım. Çok tatlı insanlar. Enerjileri muhteşem. Çok mutluyum. Yasak Elma'da çok mutluyum.
Peki e, çok e, iyi oyuncularla çalışmanın size bir katkısı oluyor mu? Yani
İlla ki, illa ki hepsinden.
destek oluyorlardır mutlaka.
Tabii ki her çektiğin sahnede, onlarla çektiğin bütün sahnelerde mutlaka onlardan bir şey, hele ki iyi gözlemliyorsan mutlaka oradan bir şey kapıyorsun. Kendine, kendine entegre ediyorsun. Güzel oluyor. Neyse gerçekten ben de şansıma çok güzel, çok yetenekli oyuncularla beraber çalıştım ve hala da çalışıyorum.
Biran Damla Yılmaz tam bir alışveriş kolik olduğunu ifade etti.
Pazardan da giyinir misiniz yoksa beğenmeniz yeterli mi? Çok mu lüks giyinirsiniz?
Bu soruyu gerçekten büyük bir alışveriş koliye soruyorsunuz. <laughs> Önce onu söyleyeyim. Dolayısıyla yani güzel bulduğum bütün parçaları marka ya da değil, hepsini kullanıyorum. Tabii ki yeri geliyor markayla, marka kıyafetler giyiyorsun, ayakkabı giyiyorsun. Sizin gibi insanlar olduğu sürece, o markalar oraya yazıldığı sürece mutlaka biz de o zaman tamam ona göre giyinelim diyoruz. Ama öyle bir çok net, belirgin bir seçiciliğim yok. Güzel olan parçaları kullanıyorum.
Kalbinin boş olduğunu belirten Yılmaz, kariyerime odaklandım dedi.
Peki bir de ilişki vardı. İlişkiyi de sorsaydık.
İlişkim yok şu anda.
Ayrıldınız mı?
Evet, şu anda tamamen kariyerime odaklıyım. Çok güzel bir projedeyim. Reytingleri çok güzel geliyor. Tamamen işe odaklı gidiyor hayatım.
Peki bundan sonrası için Biran Hanım'ı ne zaman birisiyle görürüz? Ve herhangi bir kriteriniz var mı diye soralım.
Müneccim değilim ki ben, nereden bileyim şimdi ileride ne olacak, ne zaman, nasıl?
Belki şu an bir aday vardır diye söyledim. Bilemeyiz tabii biz de.
Yani ben konuşmayayım.
Peki, çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.